Merhaba arkadaşlar, bugün 7. sınıf Edat Yayınları sayfa 90 ve 94'teki çalışmaları birlikte yapmış olacağız. Öncelikle sayfa 90'daki alıştırmalarla başlıyoruz. Birinci sorumuza baktığımızda aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz demiş. Çok adımlı işlemler yapacağız arkadaşlar. A şıkkımızla başlıyoruz. Çok adımlı işlemlerde öncelikle işlemin çok olduğu yerden başlarız. Yani bu A şıkkında paydadan başlayacağız. En sona 3'ü bırakacağız. Burada da en alttan başlayabilirsiniz. 1 eksi 1 bölü 2 işlemiyle başlayacağız. 1 eksi 1 bölü 2 işlemini yaptığınızda buraya gizli 1 koydum. Paydaları eşitlediğimizde 2 bölü 2 eksi 1 bölü 2'den sonucumuz 2'den 1 çıktı 1, paydamız da 2. 1 bölü 2 olarak bakın bu işlemin sonucu ortaya çıkmış oldu. 1 artı 1 bölü 2'yi yapalım şimdi. 1 artı 1 bölü 2'yi yapıyorum. Burada yine payda eşitleyerek de yapabilirsiniz ya da pratik bir yöntem var. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirir gibi 1 ile 2'yi çarpıp 1 kere 2 2, payı eklediğimizde 3 yapar. 3 bölü 2 şeklinde de sonuca ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çıkarmanın da yine pratik yöntemi 1 ile 2'yi çarpıp çıkan sonuçtan payı çıkararak da yine bu sonuca ulaşabilirdiniz. Bir sayıyla bir kesri toplarken bu pratik yöntemleri de kullanabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Ara ara biz de bu pratik yöntemleri size aktarmış olacağız. Şimdi bunu buldum, bunu buldum. Ne yapacağız? İşlemi bir yazalım tekrar. Bakın işlemi tekrar buraya yazıyorum. 3 bölü bu işlemin sonucunu 3 bölü 2 buldum. Bölü bu işlemin sonucunu 1 bölü 2 buldum. Ve burada da 1 eksi var. Şimdi ne yapacağız? Şurada bölme işlemi var. Onu yapmamız lazım. 3 bölü 2'yi 1 bölü 2'ye böleceğiz. Birinci kesir aynen yazılır. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Bu çarpma işleminde ikiler sadeleşti. 3 kere 1 3. 2 kere 1, 1 kere 1 1. 3 bölü 1'den cevap 3 olarak çıkmış oldu arkadaşlar. İşlemi bir daha yazıyorum. 3 bölü 1 eksi buranın sonucu komple şu işlemin sonucu arkadaşlar ne geldi? 3 olarak gelmiş oldu. 1'den eksi 3'ü çıkardığımızda, 1'den 3'ü çıkardığımızda pardon, bu artı olur. Bu eksi olur. 1 artı eksi 3 işlemi oldu. Bu da eksi 2 olarak sonuçlanır. Payımız da 3'tü. Cevabımız eksi 3 bölü 2 olarak karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet zor sorulardır. Toplama, çıkarma, bölme, sonrasında da ifadeyi tam sayılarla çıkarma işlemine kadar bağladı. Bu şekilde adım adım giderek sonuca ulaşmanız gerekir. Sonucumuz eksi 3 bölü 2 olarak A şıkkında bulunmuş oldu dedik ve B'ye geçmiş olduk arkadaşlar. Burayı temizliyorum. Sizler işlemler durdukça geçtikçe işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. B ile biz devam ediyoruz. B'ye geçtik.
Şimdi bu soruda arkadaşlar yine alttaki çok adımdan başlıyorum. 1 eksi 1 bölü 2. Biraz önce bunu anlatmıştık. Yine hızlıca payda eşitleyerek yapalım. 2 bölü 2'den 1 bölü 2'yi çıkardığınızda cevap 1 bölü 2 olur. Şimdi işlemi tekrar yazarsam 1 artı 1 bölü burası 1 bölü 2 geldi. Öncelikle şuradaki bölmeyi yapıyoruz. 1 aynen yazılır. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. İkinciyi ters çevirip çarptığımızda cevabımız 2 kere 1'den 2, 1 kere 1'den 1 geldi. Yani 2 geldi buranın sonucu. O zaman burası 1, burası sonucu 2 ise 1 artı 2'den de sonucumuz ne gelir arkadaşlar? 3 olarak bulunmuş olur diyoruz. B'yi de bu şekilde çözmüş olduk. C'ye geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Sırasıyla devam edelim. Yine burada işlemleri temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Onu da farklı bir kalemle çözelim. Kırmızıyla C ile devam ediyoruz. Şimdi önce buradan başlayalım. 3 eksi 3 bölü 2 ile başlıyorum. 3 eksi 3 bölü 2. Payda eşitlediğimizde 6 bölü 2'den 3 bölü 2'yi çıkardığımızda 3 bölü 2 kaldı. Burası 3 bölü 2 çıktı. Şu işlemi de yapalım arkadaşlar. 1 artı 1 bölü 3. 1 kere 3 3. 1 eklediğimizde 4 bölü 3'e eşittir. Payda eşitleyerek de aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Bu şekilde pratik bir yöntemle de yapabilirsiniz diyoruz. Şimdi işlemi tekrar yazdım. 1 bölü 3 bölü 2 var. Bunu bir yapalım. Sonra burada da 2 bölü 4 bölü 3 işlemini yapacağız. En son bunları birleştiririz. Birinci kez aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Buradan sonucumuz 2 bölü 3 geldi. Burada birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptığımızda 3 bölü 4, oradan da 6 bölü 4 sonucu gelmiş oldu arkadaşlar. En son bu ikisini toplamamız istenmiş. 2 bölü 3 ile 6 bölü 4'ü toplayacağız. Toplayalım hemen. Burayı 4 ile burayı 3 ile genişlettim. 4 kere 2 8 bölü 12 artı 18 bölü 12 oldu. Topladığımızda da 26 bölü 12 olarak sonuca ulaştım. Sadeleşmiş halini isterseniz de 13 bölü 6 olarak da karşımıza gelmiş olur. C şıkkı da bu şekilde çözülmüş oldu diyoruz arkadaşlar. Adım adım yine bütün işlemleri yapmış olduk. Ç'ye geçtik şimdi. Burayı temizledim. Ç şıkkımızla devam ediyoruz. Şöyle alt kısma doğru geçtim. Ç ile devam edelim. Şimdi burada çok adımın olduğu yerden başlıyorum. Önce şuradaki bölme işlemiyle başlayacağız. Ç şıkkını yapıyoruz. 1 aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılacak. Çarptığımızda eksi 2 çarpı 1 eksi 2, paydamız 1 oldu. Eksi 2 bölü 1'den cevap eksi 2 çıktı. 3 ile bu sayıyı toplamam istenmiş. 3 ile eksi 2'yi topladığımızda sonuç 1 olur arkadaşlar. Artı 1 olur. Yani şu alt kısmın sonucu 1 geldi.
Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? 2 eksi 1 bölü 1 oldu işlemimiz. Burası 1 geldi. 2 eksi 1 bölü 1'den 1 bölü 1 1'e eşit. 2 eksi 1 oldu. Oradan da cevabımız artı 1 olarak sonuçlanmış oldu diyoruz arkadaşlar. Bu kadar işlemin sonucunda sonucumuz 1 olarak karşımıza gelmiş oldu. D'ye geçiyorum şimdi. D'yi de yan tarafına çözelim. D'yi de buraya çözelim. Birinci kesir bölme işlemi. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip 8 bölü 3 ile çarpıyorum. 1 kere 8 8, 3 kere 1 3. 8 bölü 3 bunun sonucu çıktı. Yaptığımız işlemin sonucu bu. Şimdi bunu yapıyorum. Birinci kesiri 1 bölü 3. İkinciyi ters çevirdiğimizde bu 8 bölü 1 ters çevrildiğinde 1 bölü 8 olur. 1 kere 1 1, 8 kere 3 24 geldi. Bu ikincinin işlemi. Şimdi bu ikisini topla demiş. 8 bölü 3 ile 1 bölü 24'ü toplayacağız. Payda eşit değil. 8 ile genişlettim. 8 kere 8 64 bölü 24 oldu. Artı 1 bölü 24'ten topladığımızda 64 artı 1 65 bölü 24 cevabına ulaşmış oldum arkadaşlar. Bu işlemin sonucunda D şıkkını da bu şekilde çözmüş olduk diyoruz. Ve E işlemiyle devam ediyoruz. Ç'yi ve D'yi de çözdük. Burayı temizledik. E şıkkımızla devam edeceğiz arkadaşlar. E'yi de çözelim buraya. Şimdi burada çıkarma, bölme, toplama, bölme var. Önce bölmeler yapılması lazım. O yüzden eksi 2 bölü 3 ile ya da burada eksiği sonradan da kullanabilirsiniz çıkarma için. Önceden de kullanabilirsiniz. Eksi 2 bölü 3 ile birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çeviriyorum. 3 bölü 8 yaptım. Ve çarpıyorum. 3'ler sadeleşti. 1'e 1 kaldı. 2 ile de 8 sadeleştiğinde burada 1, burada 4 kaldı. Eksi 1 çarpı 1 eksi 1 bölü 4 kere 1'den 4. Eksi 1 bölü 4 sonucuna ulaştım. Şimdi bölmeyi yapıyorum. 1 bölü 4'ü aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdiğimizde 8 bölü 5 yapar. Şunlar sadeleşti. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. 1 kere 2 2, 5 kere 1 5'ten 2 bölü 5 sonucuna ulaştım. Bunu da buldum. Şimdi işlemi tekrar yazıyorum. 1 bölü 5 eksi, eksiyi kullanmıştım pardon. O yüzden 1 bölü 5 artı, isterseniz eksiyi orada kullanmayıp burada yazabilirsiniz. Aynı şey çıkardı arkadaşlar. Unutmayın. Burada eksiyi 2 bölü 3'e dahil de edebilirsiniz. 2 bölü 3 ile bölme yapıp eksiyi burada en sonda ekleyebilirsiniz. 1 bölü 5 artı eksi 1 bölü 4. Buranın sonucu çıkmıştı. Artı 2 bölü 5. Şuradaki mantığa dikkat edin. Yani bu artıyı koymayıp araya eksi koysam da aynı işlemi ifade etmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi buradaki işlemi yapabilmek için payda eşitleyelim. Bunları 4 ile genişlettim. Bunu 5 ile genişlettim. Bu işlemleri yapabilmek için 4 bölü 20 artı eksi 5 bölü 20 artı 8 bölü 20 oldu. Paydalar eşit, toplarsam 8 4 daha 12 eksi 5 daha 7 yapar arkadaşlar. 7 bölü 20 olarak sonuca ulaşmış olduk bu işlemin sonucunda diyoruz. E şıkkımızın cevabı da 7 bölü 20 olarak karşımıza gelmiş oldu birinci sorunun cevabı için. Çok adımlı işlemler kolay değildir arkadaşlar. Çok da uzun sürer. O yüzden hızlı hızlı pratik şekilde anlatmaya çalıştık. Sizler anlamadığınız yerleri durdurarak detaylarına inmeye çalışın diyoruz. Ve ikinci soruya doğru geçiyoruz arkadaşlar. Yandaki kutucukta verilen işlemin sonucu 1 olduğuna göre yıldız yerine kaç yazılmalıdır diye sormuş. Bakın bu sefer sonucu vermiş. Sonucun 1 olduğunu söylemiş. Bize yıldızı sormuş arkadaşlar. Bu tarz sorular bulmaca tarzı çözülüyor. Nasıl bulmaca tarzı? Bakın şu şekilde. Bu şekilde pratik bir yöntemi var. Başka türlü çözmeniz zaten çok sıkıntıya girer. Şöyle yapıyoruz. Şuradaki sayı kaç olmalı ki ondan 1 eksilttiğimde sonuç 1 olsun. Hangi sayıdan 1 çıkarırsak 1 kalır arkadaşlar? 2'den çıkarırsak. Yani şuranın sonucunun 2 olması gerekir ki 1 çıkardığımızda sonuç 1 kalsın. O zaman 6 bölü 1 artı yıldız eksi 2 bölü 3 işleminin sonucu 2 olacak. İşlemi bir eksilttim. Şimdi devam ediyorum. 6'yı hangi sayıya bölersem 3, 2 çıkar. Hangi sayıyı 6'yı hangi sayıya bölersem 2 çıkar. 3'e arkadaşlar. 6 bölü 3 2'dir. O zaman bu işlemin sonucu 1 artı yıldız eksi 2 bölü 3 işlemin sonucunun 3 olması lazım. Bakın bir işlem daha azalttım. Şimdi devam ediyorum aynı mantıkla. 1 ile kaçı toplarsam 3 eder? 2'yi. O zaman yıldız eksi 2 bölü 3 işleminin sonucunun 2 olması lazım. Devam ediyorum bulmacamıza. Burada bakın hangi sayıyı 3'e bölersem 2 çıkar. Hangi sayıyı 3'e bölersem 2 çıkar? 6'yı. O zaman bu işlemin sonucunun yıldız eksi 2'nin 6 olması lazım. Hangi sayıdan 2'yi çıkarırsam 6 kalır? 8'den. O zaman yıldızı da ne olarak bulmuş oldum arkadaşlar? Yıldızı da 8 olarak bulmuş oldum diyoruz. Bu şekilde bu tarz soruları tersten tersten bulmaca gibi çözmeye çalışıyoruz diyoruz. 90. sayfadaki yeni soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Bu soruyu tekrar mutlaka dinleyerek detaylı şekilde anlamaya çalışın. Çünkü tekrardan karşınıza mutlaka gelecektir diyoruz. Ve sayfa 90'ı bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Sayfa 94'e doğru geçiyorum. Burayı temizledim. Alt kısma doğru ilerliyorum.
Evet, sayfa 94'teki alıştırmalarla devam ediyoruz arkadaşlar. Sayıların karesi ve küpü, rasyonel sayıların karesi ve küpüyle ilgili kısmını çözeceğiz. Birinci sorumuza başlıyoruz. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz demiş. Şimdi karesi olduğunda negatif sayıların tam sayılardan hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Negatif sayıların parantez var ve çift kuvvet varsa sonuç pozitife dönüyor. Dikkat edin, çift kuvvet var, parantez var, pozitife dönüşebilir. Tam sayılarda da aynı şekilde, rasyonel sayılarda da aynı şekilde. Önce işareti belirledim. Sonra 3'ün karesi 9, 11'in karesi 121 yapar arkadaşlar. 9 bölü 121 şeklinde cevaba ulaşmış olduk. 11'in karesi 11 çarpı 11'den 121 cevabını bize vermiş olacaktır diyoruz. B'ye geçtim. Yine negatif bir sayının çift kuvveti pozitife dönüştü. Artı 2'nin karesi 4, 7'nin karesi 7 kere 7 49, cevap 4 bölü 49 oldu. C'ye geçtim. 4'ün karesi 16, 13'ün karesi arkadaşlar 169, 16 bölü 169. Eğer 13'ün karesini bulamıyorsanız arkadaşlar alt kısımda 13 çarpı 13 yaparak sonuca ulaşabilirsiniz. 3 kere 3 9, 3 kere 1 3, 3, 1 kere 3 3, 1 kere 1 1'den topladığınızda 169 sonucuna ulaşabilirsiniz diyoruz. İlk 3 soru bu şekilde tamamlanmış oldu. Ç şıkkıyla devam edeceğiz. Burayı bir temizledik. Ç şıkkımızla devam edelim. Sizler durdurarak kalan kısımları tamamlayabilirsiniz. Yine negatif bir sayı çift kuvvet artıya dönüşecek. 1'in karesi 1, 20'nin karesi 20 çarpı 20 400'e eşittir arkadaşlar. Ç'nin cevabı artı 1 bölü 400 şeklinde çıkmış oldu. Şimdi burada negatif bir sayının çift kuvveti gibi duruyor ama değil. Bakın negatif sayı eksi işareti parantezin dışında. O yüzden bu eksi işaret artıya dönüşmeyecek. 5'in karesi 25, 7'nin karesi 49. Bu eksi işaretini en son başına ekleyeceğiz. Buna dikkat edin. Parantezin içinde olsaydı dönüşürdü. Dışında verdiği için o eksiyi en son eklememiz gerekiyor dedik. E'ye geçtim. Burada da benzer bir mantık var. Önce bunu yapacağız. En son eksi ekleyeceğiz. Eksi 4'ün, yani burada eksi bir sayının çift kuvveti artıya dönüşüyor. 4'ün karesi 16. 15'in karesi 225. Bunu yaptım. Şimdi bu artıya dönüştü ama başında bir eksi var. O eksi geldiği için cevap negatif çıkıyor. Eksi 16 bölü 225 oldu. 15'in karesini bulamayanlar için de 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 1 5, 2 daha 7. 1 kere 5 5, 1 kere 1 1. Topladığınızda 225 cevabına ulaşabilirsiniz dedik ve ikinci satırda bu şekilde tamamlamış olduk. F ile devam ediyoruz şimdi. Alt kısma geçtim. Eksi 1 bölü 3'ün küpü demiş arkadaşlar. Hemen bulalım.
Küpü dediği için negatif sayıların tek kuvveti negatiftir. Sonuç negatif. 1'in küpü 1, 3'ün küpü 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 27 olarak sonuçlanır arkadaşlar. Eksi 1 bölü 27 şeklinde sonucumuz ortaya çıkmış oldu. G'ye geçtim. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif. 2'nin küpü 2 çarpı 2 4, 4 kere 2 8. Eksi 8 bölü 11'in küpü. 11'in karesini şurada bulmuştuk. 121'di. 121'i bir daha 11 ile çarpacağız. Ben de bilmiyorum. Çarpalım. 1 kere 1 1, 1 kere 2 2, 1 kere 1 1. 1 kere 1 1, 1 kere 2 2, 1 kere 1 1. Topladığımızda 1, 3, 3, 1. 1331 çıktı. 1331 şeklinde cevabı bulmuş olduk G şıkkımızın cevabı için. Yumuşak G'ye geçtik. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif. Normalde işareti negatif. Ama bir de bu başındaki işaret eksi, bir de o gelecek. Eksi eksi artıya dönüştürecek arkadaşlar. Bakın bu birazcık işareti anlamında dikkat gereken bir kısım. Buranın sonucu negatif geliyor. Başındaki eksiden dolayı artıya dönüşmüş. Eksi ile eksinin çarpımı artı yaptığı için artıya dönüştürüyor. Ona dikkat edelim. 1'in küpü 1 bölü 10'un küpü 10 çarpı 10 100, 100 çarpı 10 1000 yapar. 1 bölü 1000 çıktı. Burada özellikle yumuşak G'de işarete dikkat edelim diyoruz arkadaşlar. Üçüncü satırımızda bu şekilde tamamlamış olduk. H ile devam ediyoruz şimdi. Burayı temizledim. 3 bölü 2'nin küpü pozitif bir sayı zaten. O yüzden sonuç pozitif. 3'ün küpü 27. 2'nin küpü 8. 27 bölü 8 şeklinde cevabımız çıktı. Şimdi 3'ten 1 bölü 2'nin küpü bulamayız arkadaşlar. Önce bileşik kesre çeviriyoruz. 3 kere 2 6, 1 eklediğimizde 7 bölü 2 şeklinde çevirdim. Sonra küpünü alıyoruz. 7'nin küpü, 7'nin karesi 49'du. 49'u da 7 ile çarpacağız. Çarpalım. 9 kere 7 63'ün 3'ü elde var 6. 7 kere 4 28, 6 daha 34, 343 oldu. 343 bölü 2'nin küpü 8'di. 343 bölü 8 şeklinde cevaba ulaşmış oldum. İ şıkkında yine bileşik kesre çeviriyoruz. 1 kere 7 7, 2 daha 9 bölü 7 oldu arkadaşlar. İşareti negatif, karesini alacağız. Negatif bir sayının karesi pozitife dönüşür. 9'un karesi 81, 7'nin karesi 49, artı 81 bölü 49 şeklinde i'nin cevabına da ulaşmış olduk. Ve birinci soruyu bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam edelim şimdi. Burayı temizliyoruz. İkinci sorumuza doğru geçtik.
Aşağıdaki mavi kutularda verilen ifadelerin değerleri sarı kutularda verilen rasyonel sayılarla eşleştirildiğinde hangi rasyonel sayı açıkta kalır diye sorulmuş. Hemen yapalım. Eksi 1 bölü 2'nin küpü neye eşit arkadaşlar? Negatif bir sayının tek kuvveti negatif olarak sonuçlanır. 1'in küpü 1, 2'nin küpü 8'dir. Eksi 1 bölü 8 olarak karşımıza geldi. Hemen altındaki kısmı yapmış olduk. Farklı kalemler kullanalım, karışmasın. İkinciyi yapıyorum. 1 bölü 8'in karesi. 1 bölü 8'in karesini aldığımızda 1'in karesi 1, 8'in karesi 64, 1 bölü 64 şeklinde pozitif olarak sonuçlandı. Buraya gelmesi gerekiyor. Üçüncü ifadeye geçtim. Eksi 1 bölü 4'ün küpü. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif. 1'in küpü 1. 4'ün küpü 4 kere 4 16. 16 çarpı 4 64 yapıyor. Eksi 1 bölü 64. Bakın burada arkadaşlar. Son olarak sonuncu işlemimize geçtik. 1 bölü 16'nın karesi eksisi var bir de. 1 bölü 16'nın karesi başında da eksi var. Bu eksi en son gelecek. 1'in karesi 1. 16'nın karesi 256. Bir de başında eksi vardı. Eksi 1 bölü 256 arkadaşlar. Bakın burayla eşleşmiş oldu. Açıkta kalan ifademiz 1 bölü 8 olarak karşımıza gelmiş oluyor arkadaşlar. Diğerleri eşleşmiş oldu. Burada 16'nın karesini bulamayanlar için 16 çarpı 16. 6 kere 6 36 elde var 3. 6 kere 1 6 3 daha 9. 1 kere 6 6 1 kere 1'den 1 6 15'in 5'i elde var 1. 1 artı 1'den 256 sonucu olduğunu göstermiş olduk ikinci sorumuzun cevabı için. Üçüncü soruyla devam ediyoruz şimdi. Burayı temizledim. Alt kısma doğru geçiyorum. Sizler işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. Üçüncü ve son sorumuz. Yandaki şemada belirtilen işlemleri yaparak boş kutucuklara uygun rasyonel sayıları yazınız. Çıkarma işlemini yaparken soldaki rasyonel sayıdan sağdaki rasyonel sayıyı çıkarınız demiş. Tamamdır. Şimdi sırasıyla işlemi yapacağız. Bu ikisini çarp demiş. Bir sayının 1 ile çarpımı sonucun kendisine eşittir. Önce şunu bir işlemi düzeltelim. Eksi 3 bölü 5'in hemen tekrar yazdım. Eksi 3 bölü 5'in karesi negatif bir sayının çift kuvveti pozitif oldu. 3'ün karesi 9, 5'in karesi 25. 9 bölü 25'miş. Bunu bir de 1 ile çarp dedi. 9 bölü 5'i 9 bölü 25 1 ile çarptığımızda yine 9 bölü 25 olur arkadaşlar. Artı 9 bölü 25 oldu. Artıyı yazsanız da olur, yazmasanız da olur. Şimdi çıkarma yap dedi. Soldakinden sağdakini çıkar diyor. 9 bölü 25'ten çıkaracağız. Neyi? Eksi 1 bölü 5'in küpünü. Onu ayrıca şurada bir inceleyelim.
Eksi 1 bölü 5'in küpü. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif. 1'in küpü 1. 5'in küpü 5 kere 5 25. 25 çarpı 5 125 yapıyor. Eksi 1 bölü 125'e eşit. Şimdi burada hem dönüşüm var hem payda eşitleme var. İkisini beraber yapalım. 25 ile 125 işlem yapılabilmesi için paydaların eşit olması lazım. O yüzden 5 ile genişlettim. Burayı ise toplamaya dönüştüğü için artı. Bundan sonra gelen sayının işareti de artı oldu. 1 bölü 125 oldu. Dönüşüme uğradı. Burayı genişlettiğimde 9 kere 5 45. 25 çarpı 5 de 125 oldu. Yani 45 bölü 125 artı artı 1 bölü 125 oldu. 45 artı 1 46. 125'te paydamız 46 bölü 125'te son kutumuza yazılması gereken sayı olarak karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde sayfa 94'teki 3. soruyu da tamamlamış olduk arkadaşlar. 90 ve 94'teki soruları detaylı şekilde anlatmaya çalıştık. Takıldığınız yerleri mutlaka detaylı şekilde tekrar tekrar dinleyelim arkadaşlar. Bu videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.